Herkese selamlar öncelikle. Kanal hakkında kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Buraya yanlış amaçlarla gelen insanlar olmasın diye ya da bu amaçla gelen insanlar varsa da buranın o amaçlara hizmet etmeyen bir kanal olduğunu anlasınlar diye. Buradaki yanlış amaçtan kastım da iddiadan para kazanmaya çalışan insanlar. Çünkü ben sıradan bir üniversite öğrencisiyim ve iddiayı tamamen keyiflik, küçük meblağlarla oynuyorum. Kesinlikle buradan para kazanmak gibi bir amacım yok. Ben maçları izleyip maçlar hakkında analizler yapmayı, maç önü görüşlerde bulunmayı bir hobi olarak yapıyordum öncesinde. Hala da bu yüzden yapıyorum. Sadece iddia oynamaya başlamamın sebebi temel olarak şu ki, sonuçta siz iddia oynadığınız zaman bunu belgelemiş oluyorsunuz. Sadece ben demiştim demek yerine maç önü bu tahminde bulunduğunuzu bir nevi belgelemiş oluyorsunuz. Ve elinizde bir veri oluyor. Bu bence güzel bir şey. Çünkü tutturduğumuz zaman sadece ruhsal tatmin çoğumuza yetmiyor. Bana yetmiyor şahsen. Elimde somut bir veri olması, bir belge olması daha çok hoşuma gidiyor. Temelde YouTube kanalı açıp buraya tahmin videosu atmamın sebebi de bu. Burada düşüncelerimi, görüşlerimi, maçlar hakkındaki analizlerimi kayıt altında tutmak. Dönüp baktığım zaman ne yapmışım, ne yapmamışım, bunları görebilmek. Kısacası bu kanalın temel amacı yani kendi düşüncelerimi ve analizlerimi kayıt altında tutmak. Bunu netleştirmek istiyorum çünkü benim kimseye burada gelin para kazanın gibi sözlerim, vaatlerim yok. Ha, tabii ki kazandığım zamanlar oluyor. Çünkü sonuçta oynuyoruz, bir analiz yapıyoruz, bir tahmin yapıyoruz, bir para yatırıyoruz buna. Ve bir karşılığını ama iddiada kolay kolay cebinize net kar kalmaz. Yani bunu az çok oynayan herkes bilir. Bugün aldığınızı yarın tekrar verme ihtimaliniz yüksektir. Bu yüzden hiçbir şekilde burayı para kazanma kapısı olarak görmüyorum. Aklı selim olan kimsenin de göreceğini düşünmüyorum. Kanalda yapmak istediğim şeyden bahsedeyim ufak ufak. Genellikle aklımda olan şey şu. O günün maçları hakkında genel değerlendirmelerde bulunup aradan en çok güvendiklerimi burada sizinle beraber kuponlaştırmak. Ve müsait olduğum zamanlarda dediğim gibi yani ben bir üniversite öğrencisiyim ve sonuçta burayı kendi analizlerimi kayıt altında tutmak için oluşturuyorum. Her zaman müsait olmayabilirim. Ben bunu hobi olarak yapıyorum çünkü. Programım yoğun olabilir vesaire.
Bu kuponların da sonuçlandığı zaman, maçlar bittiği zaman geldiyse neden geldi, nasıl geldi, gelmediyse neden gelmedi şeklinde değerlendirmeler yapmak istiyorum. Ve bunun tahmin ve analiz yeteneğime katkıda bulunacağını düşünüyorum. Çünkü sonuçta burada bunu herkese açık yaparak işe bir ciddiyet katmış oluyoruz. Ve bunun bana olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Kayıt altında tutmakla beraber böyle bir faydası olacağını da düşündüğüm için bu kanalı kurdum. Attığım videolarda söylediğim analizler kafanıza yatar, değerlendirmek istersiniz. Tamamen aksi görüşlerde olursunuz, değerlendirmek istemezsiniz. Bunlar tabii ki size kalmış şeyler. Ama bunu en baştan söylüyorum zaten. Buradaki her şey benim tamamen kişisel görüşlerim. Bu nedenle siz böyle düşünmezseniz eğer değerlendirmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Sonuçta ben de insanım. Hani ben de yanlış analiz yapmış olabilirim. Bir şeyleri gözden kaçırmış olabilirim. Bunları hep göz önünde bulundurmak lazım. Tabii saha içi ve saha dışı faktörleri olabildiğince takip etmeye çalışıyorum. Bunu zevk alarak yapıyorum. Gerçekten hoşuma gidiyor. Bu bağlamda da olabilecek en mantıklı tercihleri yapmaya çalışıyorum. Hani buradaki asıl amacımın analiz olduğunun üstünde durmak istiyorum ama mesela ben bir maç hakkında analiz yaparken iddaa oranlarına vesaire pek bakmam açıkçası. Çünkü dediğim gibi temelde bunu tekrar vurguluyorum. Benim buradan para kazanmak, yüksek oran almak vesaire gibi bir amacım yok. Ha, bunları zorlamayı sevdiğim zamanlar da oluyor iddaa oranlarına bakıp. Yani örnek veriyorum, bir takımın gol atacağını düşünüyorumdur. Favori olmayan bir takımın gol atabileceğini düşünüyorumdur. İşte bakarım mesela iddaa buna örnek veriyorum 1.5 üst 1.5 alt açmış o takıma. Giderim bunu zorlamaya çalışırım. Atıyorum 2 gol atabilir mi diye. Burada genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Temel amacım tamamen kendi düşüncelerimi kayıt altında tutmak. Buna ortak olup olmamak da size kalmış. Herkese iyi günler diliyorum.